Yok ben efendim aracı maracı tanımıyorum. Bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanıyorsun. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim. Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim.
Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkil ulâ lâ tegrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Bana hurafeci hoca derler. Sensin hurafeci. Sıkıştın mı putlara tapıyorsun. Serseri. Sıkıştın mı farelere tapıyorsun. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim. Allah. Efendi Hazretleri okudu bunu ya. Hem de Aziz Bayındır'a okudu. Bu Aziz Bayındır denen adam geldi. Tefsiri, Ruhul Furkan tefsirini inkar ediyor. Bunu yakmak lazım. Şirk dolu bir şeyler bir şeyler. Efendi Hazretleri ne diyor? İşte tarikat şirktir, rabıta gavur olur adam falan falan. Efendi de. Mübarek de. Ya sen niye inkar ediyorsun falan. Bu beyti okudu. Abdülkadir Geylani şöyle buyurdu dedi. Müridi eyne mestegâteni ugîsü velev kâne fî berrin ve bahri. Benim müridim, yani mürid deyince biz de Kadiri tarikatından değiliz. Ama gönül bağımız var, seviyoruz onu. İmam-ı Rabbani Hazretleri Abdülkadir Geylani'den de derslidir. Mevlana Halid'de de var. İmam-ı Rabbani ekolü, Hindistan'daki babası Abdülahad Hazretleri Kadiri'dir. Şeyhidir. İmam Rabbani ondan da icazetlidir. Evet. Ne diyor Abdülkadir Geylani? Müridim nerede benden yardım istese, karada, denizde, nerede olsa yetişirim imdadına diyor. Mevla bana böyle verdi. Mevla bana bu makamı verdi diyor. Yani ha onlar vazifeli olduğu için söyler. O görevli, onlara izin var. Hiç bugüne kadar böyle görmemiştim. Dün gece görmek nasip oldu elhamdülillah. Resulullah Efendimiz'e.
Rüyamda görmek nasip oldu. Evvelce gördüm fakat tabii çok bu seferki net gördüm. Ama sorsanız ki şu kadar insanlardan, tanıdıklarımızdan kime en çok benziyor? Aynı Efendi Hazretlerinin yüzü. Bizim Efendi Hazretlerimizin yüzü var ya, kaldır onu koy onu. Yalnız şey, yani sakalları tabii çok beyaz olmadığından şeyi böyle yatıyor bir caminin içerisinde efendim, kabri şerif diyorlar ama kabir değil, böyle ranzalar var. İkinci ranzada üstünde yatıyor. Ranzanın üstünde yatıyor. Şallara sarılı, sadece mübarek yüzü çıkmış. Sakalı şerifi böyle dışarıda. Fakat böyle ara sıra hareket ediyor. Kıpırdanıyor. O iyi.
Etti millet. Ağır koma dediler. Şöyle oldu, ciğeri durdu, bir şey durdu. Ne oldu birden? Canlandı. Kaç kere canlandı. Şimdi senden değil, benden değil. Yani işte neden? Ne dedik? Allah velilerine de veri böyle. Efendim, bak burada son hali bu. Son hali buydu. Yeni dergi çıktı. Son halini böyle gösterdi. İşte böyle. Nur-u ilahi. Nur-u ilahi duruyor böyle. Elhamdülillah. Bir ağrınız var mı diyorum. Yok yok diyor. Benim her yerim ağrıyor mesela. Elhamdülillah. Şimdi nedir? Ha, birisi gördü zuhuratta. Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, 15 sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yap. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister kal. Şerhlerde diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay verilmiş. Bunların hepsi
Hoca meselesi. Ben hapisteyken de yazdığım mektupta burada okunmadı mı? Okunmadı mı yazılar? Ne kadar oldu? 1,5 sene. Ne oldu? Ne değişti? Yazmadı mı size? Biz Hoca Efendi'ye Fethullah diye hitap edemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretlerine mensubuz. Biz Efendi'den duyduk ki birisi Fethullah dedi, Efendi orada dedi ki ikaz etti, Hoca Efendi söyle. Ehli sünnet alimlerden okumuştur. Kendisine hüsnü zannımız vardır. Biz manevi tarafları o kadar bilemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretlerine bağlıyız. İpsiz sapsız gezmiyoruz. Şeyhimiz oradadır. O zat hakkındaki de beyanları bu yöndedir. Şimdi hal böyleyken de terbiyesizlik yapıp Fethullah falan dememiz caiz değildir. Efendiden ne gördükse biz öyle hareket ederiz. Ama bir insanın yanlışı olur, ehli sünnete muhalif şey olur, şudur budur, efendim cevap verilir, reddiye yapılır ama o ayrı bir şey, hakaret ayrı bir şey.
Yani bunun milli eğitiminden tut, efendim emniyetinden tut,
İşte adli tıbbından tut, Yargıtay'ından tut, Danıştay'ından tut, Sayıştay'ından tut, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık dahil, askeriye TSK'nın tüm birimleri, hava, kara, karargah, bütün üsler, deniz kuvvetleri falan, komandolar, bordo bereli, task mask, işte neyse ben onları tam konuşmayı doğru beceremiyorum. Bütün komandoların oranın dörtte biri, buranın dörtte üçü, buranın yarısı, buranın üçte biri. Duruma bakın ya. Duruma bakın. Ama bu işin böyle olacağı, böyle oldu tabii. 40 sene evvelinden belliydi. 40 sene evvelinden ama bu işin böyle olacağı, böyle oldu tabii. 40 sene evvelinden belliydi. 40 sene evvelinden ben bunu büyüklerden duymuştum yani. Benim yaşım 12 iken evet.